O S F C ailesi, şu anda saat gece üç ve evimde çok tuhaf şeyler oluyor. Galiba biri evime gizli Poppy Playtime kasetleri saklamış. Bunu nereden mi biliyorum? İşte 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 bu şekilde biliyorum. Bakın yine arıyor doey the doughman, sürekli beni arayıp kasetlerden bahsediyor.
Okan evindeki Poppy Playtime kasetlerini hala bulamadın mı? Ha ha ha.
Benim hemen bu gizli Poppy Playtime kasetlerini bulmam ve onları açıp izlemem gerekiyor çocuklar. Alt taraftan videoyu like atıp kanalıma abone olmayı için videoda mutlaka sonuna kadar izleyin. Aksi takdirde Poppy Playtime yaratıkları şimdi evinize gelir. Her neyse, şimdi şu kasetleri bulma zamanı. O S F C ailesi, şu anda kamerayı elime aldım ve bu gizli Poppy Playtime kasetlerini evin içinde bulmam gerekiyor. Ama size daha garip bir şey göstereceğim. Hiçbir Poppy Playtime oyuncağımı burada bulamıyorum. Bakın burası benim dev oyuncak kutum ama burada Poppy Playtime oyuncaklarım kayıp. Bakın size de göstereyim. Hiçbir Poppy Playtime oyuncağımı bu oyuncakların arasında bulamıyorum. Yani bu oyuncakların kaybolmasının da kasetlerle bir bağlantısı olabilir diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın ve Poppy Playtime hakkında nasıl videolar gelsin onu da yorumlara bekliyorum. Şimdi ilk olarak ilk olarak salona bakacağım. Çünkü burası gerçekten büyük, evin en büyük odası ve burada birden fazla kaset bulabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle her yere kedimin oyuncaklarına falan bakacağım. Abi Leyla'ymış, Leyla'ymış. Altıma sıçtım. Leyla git yuvanda yat ya, beni korkut. Has, bu ne lan? Bir dakika. Şu anda, şu anda burada bir Poppy Playtime oyuncağı mı var? Mavi bir şey, mavi bir şey. Bir dakika. Şuna bakın. Hazır mısınız? Oo! Bu Huggy Wuggy. Huggy Wuggy mavi oyuncak, şuna bakın. Görüyor musunuz? Leyla'nın Leyla'nın yuvasında. Bu oyuncak burada ne yapıyor? Bizim kasetleri bulma. Aa! Kaset. İşte bir kaset. Bu, bu, bu kasetin burada ne iş var? Evet, birinci kaseti bulduk ve bu kasetin neyle alakalı olduğunu sanırım anladım. Bu Huggy Wuggy ile alakalı. Görüyor musunuz? İlk kaseti bulduk, ilk kaseti bulduk. Kedimin yuvasındaymış, kedimin evindeymiş. Bir dakika, tamam. Bunları, bunları buraya koyuyorum. Bakın masaya koydum, masaya koydum. Huggy Wuggy'yi de oyuncak kutuma attım. Evet, birinci kaset burada. Birinci kaseti bulduk ve bakalım diğer Poppy Playtime kasetlerini bulabilecek miyiz? Asıl mesele bu kasetlerin içinde neler olduğu. Cidden bunu çok merak ediyorum. Bir dakika, bu yuvaya bakmadık ama başka kasetler olabilir mi? Belki birden fazla kaset vardır ama hayır, hayır, burada yok, burada yok. Aa, bunlar benim, bunlar benim film, film C D'lerim abi. Bunlar benim film C D'lerim. Burada da, burada da kaset göremiyoruz. Herhangi bir kaset göremiyoruz. Eğer kaçırdığım bir şey olursa siz yazın tabi ama galiba bu odada, galiba bu odada bir kaset vardı ve onu da bulmuş olduk çocuklar. Onu da bulmuş olduk. Yalnız benim bir çişim geldi arkadaşlar. Ayıp olmazsa ben bir işeyeceğim. Sonra kasetleri aramaya devam edelim.
Şuna bakın. Boxy Boo. Boxy Boo ve kaseti burada. Tuvalette. Bir dakika. Boxy Boo. Bakın bu oyuncaklar benim daha önce içlerini kestiğim oyuncaklar. O videoda mutlaka gidip izleyin. Lanetli oyuncakların gece üçte içini kestiğimde çok korkunç şeyler oluyordu biliyorsunuz. İçlerinden çok garip şeyler çıkıyordu. Onları da mutlaka izleyin. Bakın Boxy Boo'yu da kesmişiz. Ve burada bir kaset var. Üzerinde bir yazı yazıyor galiba. Ne lan bu? Bir cinayete bakış. Ne oluyor? Bir cinayete bakış mı? İçinde ne var bu kasetin? Bir dakika. Tamam. Tamam, bu kaseti de aldık. Bakın Boxy Boo'nun kasetini de bulduk. Başka hangi Poppy Playtime karakterlerinin kasetleri burada acaba? Boxy Boo'yu da diğer oyuncakların yanına attık. İki kaseti bulduk. Toplamda kaç kaset var? Bende kaç Poppy Playtime oyuncağı var? Bilmiyorum. Eğer bilseydim o şekilde bulmam kolay olurdu ama neyse. Yatak odasına, yatak odasına geçelim. Bakalım yatak odasında bir şeyler var mı? Evet, yatak odası da gerçekten bayağı kalabalık bir şey. Bakın kuma, kedimin kumuna bakacağım. Bu kedimin kumunu da bayağı temizlemem lazım. Neden kedimin kumuna baktım? Belki hatırlayanlarınız vardır. Daha önce Amanda the Adventurer, maceracı Amanda'nın da kasetleri evimde gizlenmişti. Ve o kasetlerden biri kedimin kumunda çıkmıştı. O yüzden kedimin kumuna baktım ama bir şey yokmuş. Kapının arkasında bir şey yok. Kapının arkasında bir şey yok. Yatağım, yatağım, battaniye, battaniyenin altında bir şey yok. Bir dakika. Yatağım, yatağımın altına bakacağım. Yatağımın altında bir şey olabilir. Yatağımın altına bakacağım. Belki de yatağımın altında bir kaset drink bulabiliriz. Hadi bakalım. Şöyle örtüyü kaldırdım. Bakıyorum ama burada. Aa! Bir dakika. Pembe bir şey var. Pembe bir şey var. Burada, burada, burada. Oo! Mommy Long Legs. Mommy Long Legs ve bir kaset daha. İşte Mommy Long Legs ve Mommy Long Legs'in kaseti burada. Görüyor musunuz çocuklar? Tamam, tamam, bunları da bulduk. Tamam, bu odadaki kaseti de bulmuş olduk. Hemen bu kaseti de buraya getirdik. Toplamda şu anda resmen üç tane Poppy Playtime V H S kasetimiz oldu. Başka ne kadar kaldı? Başka ne kadar kaldı acaba? Abi diğerlerini nerede bulabiliriz? Diğerlerini nerede bulabiliriz? Bir dakika, mutfağa baktık mı? Sanırım, sanırım biz hiç mutfağa bakmadık. Leyla, altıma sıçtım. Leyla, korkutuyorsun beni ya. Kasetleri bulmamda yardımcı olur musun lütfen? Abi mutfakta nerede olabilir? Airfryer'ın, Airfryer'ın içinde olabilir mi? Şöyle açıyorum. Oo, bunu da bir ara temizlesem iyi olur. <laughs> İçinde biraz patates falan kalmış. Bunu da şöyle atalım. Airfryer'da tabii ki de yok arkadaşlar.
Ee, nerede bulabiliriz abi? Nerede bulabiliriz? Şu an gerçekten hiçbir fikrim yok. Bu, bu kalan kasetleri nerede bulabiliriz? Hmm, mutfak mutfak temiz gibi. Başka başka neresi kaldı ki abi? Başka neresi kaldı? Başka nerede bulacağım? Bir dakika, ben bu ofise baktım mı hiç? Ofise ofise hiç bakmadım ama burada burada yoktur herhalde. Burada yoktur herhalde. Şöyle hızlı hızlı bakıyorum. Hayır hayır, burada bir şey burada bir şey gözükmüyor. Galiba ofisimde bir kaset yok çünkü benim günümün tamamı orada geçiyor. Oraya bir şey saklamak mümkün olmazdı. Bu kasetleri kim sakladı bu arada? Bunun hakkında da hiçbir fikrim yok. O S F C ailesi, artık sabrım kalmadı çünkü tam kırk dakikadır kasetleri arıyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde bulamıyorum. İnanılmaz inanılmaz susadım. Biraz su içsem iyi olacak. Biraz su içsem iyi olacak. Tamam, biraz biraz su içeceğim çünkü gerçekten kırk dakikadır kaset arıyorum ve hiçbir şekilde kaset bulamıyorum. Lan! Orada! Orada! Pembe pembe bir oyuncak var. Görüyor musunuz? Pembe bir oyuncak var. Bir kaset daha orada olabilir. Bu, bu galiba kissy missy oyuncağı olabilir. Bir dakika, oraya oraya çıkmam lazım. Boyum yetmediği için oraya çıkacağım. Ah. Bu buradan kissy missy oyuncağını ve kaseti alacağım. Aa, gel bakalım, gel bakalım kissy missy. Ah, kaset, kaset, ah, kaset de burada, kaset de burada. Kissy missy oyuncağı da burada, görüyor musunuz? Tamam, tamam, şimdi, şimdi yavaşça inme zamanı. Yavaşça inme zamanı. Ah, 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 kissy missy, kissy missy bana saldırdı. Kissy missy bana saldırdı, gördünüz mü? Tam aşağı inerken kissy missy bana saldırdı son anda. Bu oyuncaklar hala canlı mı bilmiyorum. Ben bunu kesmemişim de bakın. Daha önce bunun içini kesmemişim. Eğer bu videoya güzel like'lar gelirse Kissy Missy'nin de içini kesebilirim. Çünkü daha önce kesmemişim. Nasıl unutmuşum bilmiyorum ama tamam. Neyse, konumuza dönelim. Kissy Missy'nin kasetini de şu anda bulmuş bulunmaktayız. Hemen hemen kamerayı alalım ve galiba başka da kaset yoktur. Bende başka Poppy Playtime oyuncağı yok çünkü. Tamam, tekrar tekrardan ofisimize geldik ve son kaseti de koyduk abi. Kissy Missy'yi de oyuncakların arasına attık. Bakın toplamda kaç? dört tane falan kasetimiz oldu abi. dört tane falan kasetimiz oldu. Gerçekten bunların içinde ne var? Birazdan hepsine bakacağız. Banyonun kapısı genelde kapalı olur. Niye açık?
Bir dakika. Banyonun ışığını açtım. Banyonun kapısı, kapısını ben genelde kapalı tutarım ama nedense açık. Bunun kasetlerle bir alakası olabilir mi? Belki içeride bir kaset bulabiliriz. Bir dakika. Şöyle bakıyorum. Bakın. Burada da ben varım. Yukarılara falan bakmam lazım. Çünkü o mutfak vakasından sonra artık yukarılara da bakmam gerekiyor. Burada da ben varım. Videoya like atmayı unutmuyorsunuz çocuklar, tamam mı? Hepinizden bol bol like'lar bekliyorum bu tarzda aksiyonlu videonun devamı için. Kapının arkası. Kapının arkasında da bir şey yok. Tamam tamam. Oh! Lan! Bir kaset ve Poppy Playtime oyuncağı ama bende böyle bir oyuncak yok. Bir dakika. Çok farklı bir Huggy Wuggy oyuncağı var burada. Bende böyle bir Huggy Wuggy oyuncağı yoktu ki. Var mıydı arkadaşlar? Ben gerçekten hatırlamıyorum. Bir dakika. Bunu bunu gerçekten ilk kez görüyorum. Şuna bakın. Tamam, ben kasede kasede alıyorum. Oh. Kasede oh! Kasede aldım. Oyuncak kayboldu. Bir dakika. Oyuncak buradaydı. Oyuncağı tam buraya koymuştum ama şu anda kayboldu. Nereye gitti? Abi banyoda bulmuştum. Her neyse, tamam tamam, o zaten benim oyuncağım değildi. Şimdi bu kaseti de aldık ve artık artık kasetleri izleme zamanı geldi çocuklar. Toplam galiba beş kaset falan oldu. Daha fazla da olmuş olabilir. Tamam, şimdi bu kasetleri benim bir şekilde bilgisayara aktarmam gerekiyor. Çünkü bu kasetler çok eski abi. Tarihi eser. Bunlar böyle bin dokuz yüzlü yıllardan kalma kasetler. Zaten Poppy Playtime'ın fabrikasından gelmiş bu kasetler. Şimdi bu kasetleri bir şekilde bilgisayara atıp izleme zamanı çocuklar. Umarım umarım bunu başarabilirim. Sizin için sizin için deneyeceğim. Siz de benim için ne yapacağınızı biliyorsunuz. O S F C ailesi neredeyse saatler sürdü ama kasetleri bir şekilde bilgisayara aktarmayı başardım ve şimdi kulaklığımı takıyorum. Artık Poppy Playtime gizli V H S kasetlerini izleme zamanı. Başlattım bakalım. İlk olarak eğlence saati Huggy Wuggy diyor. Oo, bu Huggy Wuggy'nin Aa, Huggy Wuggy'nin canlanıp saldırdığı görüntü ve şimdi onun netleştirilmiş, renklendirilmiş versiyonunu izliyoruz. Bakın etrafta insanlar var. Burası Poppy Playtime fabrikası ve Huggy Wuggy aniden canlanıp herkese saldırıyor. Görüyor musunuz? İşte o anların kaydıydı bu. Ve şimdi Mommy Long Legs. Bakın Mommy Long Legs de oyun, oyun salonunda aniden insanlara saldırıp onları yukarı doğru çekiyordu. Ve şimdi onun, o insanlar yere düştü. Ve şimdi onun renklendirilmiş, animasyonlandırılmış hali. Bakın görüyor musunuz? Oo! Abi gerçekten çok feci görüntüler. Sizler ne yapıyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Poppy Playtime hakkında nasıl videolar gelsin? Bunu da yorumları bekliyorum.
Abi insanları çok fena öldürdü şu an Mommy Long Legs. Bunlar Poppy Playtime fabrikasında yaşanmış şeyler. Aa!
Seven, six, five, four.
Kamerayı aldı ve geri sayım yapıyor. Ne oluyor lan? Aa! Mommy Long Legs! Bizi aşağı attı. Abi çok korkutucu. Şimdi sırada Kissy Missy'nin kaydı var. V H S kaseti. bin dokuz yüz doksan beş yılında onu götürüyorlar ve bir anda bir anda durup onu götüren insanlara saldırıyor. Görüyor musunuz? O fabrikanın çalışanlarına saldırıyor. Bakın trenle Kissy Missy'yi bağlamışlar, götürüyorlar. Ve tren aniden durduğunda Kissy Missy onlara saldırıyor. Lan Poppy! Poppy oradaydı. Poppy'yi gördünüz mü? Aa! Kissy Missy'ye Poppy yardım etmiş. Bakın ilk orijinal kasette bunu anlayamıyorduk ama şu an Poppy'nin Kissy Missy'nin iplerini çözdüğünü görüyoruz. Görüyor musunuz? Evet, ellerini de açtı ve şimdi Kissy Missy herkese saldırıp onların işini bitirecek. Abi çok korkutucu, çok korkutucu. Tren aniden durdu. Belki de treni de Poppy durdurmuştur. Evet, bunlar da laboratuvar çalışanları Poppy Playtime fabrikasının.
What's wrong? How did she get free? If that thing eats us?
Come on, buckle her back up.
O nasıl özgür kaldı diyorlar.
Boss will kill us if we don't make it.
Tekrar kilitle falan diyorlar.
Hey, what you got there?
Ve Kissy Missy canlanıp onlara saldırıyor. İşte bunlar evimde bulduğum gizli Poppy Playtime V H S kasetindeki renklendirilmiş özel görüntüler. Aa, tekrar yerine geldi, ne oluyor? <laughs> Kissy Missy! Ve şimdi Catnap. Bir dakika, Catnap oyuncağını bulmadık ki. Burada Catnap'in Poppy Playtime fabrikasındaki saldırı görüntüleri. Catnap'in oyuncağı yoktu ama sadece kaseti vardı. Hangi oyuncağın altındaki kaset Catnap kasetiydi ki? Evet, Catnap geliyor, Catnap geliyor. Herkes ölmüş. Bir dakika, bunları kim öldürdü? Aa, orada bazıları canlı. Bunları Catnap mi öldürdü acaba? Hayır hayır hayır. Aa! Catnap fena bir şekilde parçalıyor insanları. Şuna bakın. Abi gerçekten inanılmaz görüntüler. Sizlerle açıyorsunuz. Mutlaka yazın. Biri kalktı gidiyor ve Catnap onu da hunharca yiyor. Kuyruğuna bakın, yerde sürükleniyor. Etrafta insanlar can çekişiyorlar. Ne oluyor lan, bu kim?
Bu prototype mıydı? Kimdi? Oradan bir cesedi aldı. O kimdi sizce? Prototype mıydı? Catnap öldüğünde de galiba Catnap'i prototype alıyordu. Burada da cesetleri aldı. Sizce prototype mıydı o? Catnap nereye gitti? Ve Smiling Critters. Smiling Critters'ta biliyorsunuz küçük Poppy Playtime oyuncakları. Bakalım onlar. Oha, bir anda insana mı saldırmışlar? Ne olmuş? Şimdi şimdi anlarız. Aa! Bir çalışan onlardan kaçıyor ve küçük küçük oyuncaklar, küçük küçük Poppy Playtime Smiling Critters oyuncakları ona saldırıp öldürüyor. Aa, biri geçti ve şimdi onun peşine takıldılar. Abi bunların küçük olduğuna bakmayın, cidden çok ama çok tehlikeliler. Ve şimdi Boxy bu. Aa, Boxy bunun güvenlik kamerası kaydı da böyle. Evet, birisi geldi ve orada müzik kutusu var. Hayır, o müzik kutusunu kesinlikle açma. Çünkü o müzik kutusu aslında Boxy bu. Hayır hayır hayır. Aa! İşte Boxy bu. Aa! Adamı yedi. Duvarda da kanla help yazıyor. Ve Boxy bu oradan uzaklaştı. Abi görüyor musunuz? Miss Delight. Sıra Miss Delight'ta abi, ben bunları kasetleri bulmadım. Galiba o en son bulduğumuz gizli kaset olabilir. Bir sürü Miss Delight adamı kovalıyordu. Evet, renklendirilmiş versiyonu. Adam bir kapıya geldi ve anahtarlarıyla kapının kilidini açmaya çalışıyor. Açabilecek mi? Arkasından Miss Delight'lar geliyor. Biliyorsunuz Miss Delight robot bir öğretmen ve şu an adamı yakalamak üzereler. Aa! Evet, onu odada kapana kıstırdılar abi. Bir sürü Miss Delight robot oyuncu, robot öğretmen. Çok kötü, çok kötü. Ne oluyor lan? Bir Poppy Playtime oyununa geldik ve Prototype Kissy Missy'ye saldırıyor. Ne oluyor bu kasetle, bu kasetle alakalı olmayabilir.
We're not.
Bu görüntünün burada ne işi var?
Just like that. We have to save her.
Abi ne oluyor? Şu an Poppy Playtime'ın oyunundan gizli görüntüler izliyoruz. Galiba bunlar Chapter beşten sızdırılmış görüntüler olabilir. Kissy Missy burada ne yapıyor? Bir fotoğrafa bakıyor. Fotoğrafta ne var acaba? Fotoğrafta ben mi varım yoksa? Aa! Bu da kim? Küçük bir kız çocuğunun fotoğrafı var. Bu benim mi diyor. Ağlıyor Kissy Missy. Ve gülümsedi. Gidiyor. Bu görüntü Poppy Playtime Chapter beşten gizli bir görüntü olabilir çocuklar. Ne düşünüyorsunuz? Gitti şu an. Nereye gitti?
Abi ne oluyor? Bir başka görüntü daha geldi şu an.
I can't see anything. Who attacked her?
Ona kim saldırdı diyor.
What's going on?
Yarnaby, Yarnaby Kissy Missy'ye saldırıyor.
We're not going to leave this just like that.
Buradan bu şekilde gitmeyeceğiz.
We have to save her.
Poppy konuşuyor arkada.
I have a plan.
Onu kurtarmalıyız.
You have to help me.
Ne oluyor lan?
You don't want me to let Poppy go, do you?
Yarnaby Kissy Missy yedi. Mommy Long Legs ve Poppy.
Please help me! Subscribe to the channel and save her!
Kanala abone ol ve Poppy'yi kurtar dedi ve kayıtlar bitti. Görüntü bozuluyor şu an, görüntü bozuluyor. Abi kasetlerdeki görüntüleri gördünüz mü? Gerçekten şok edici görüntülerdi. Neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın çocuklar. Ne, ne oluyor lan? Telefona telefona bir bildirim geliyor. Galiba güvenlik kameralarında bir hareketlilik olmuş olmalı. Bir dakika, hemen bağlıyorum. Hemen bağlıyorum. Oo! Bu, bu Yarnaby değil mi? Poppy Playtime Chapter dört Yarnaby şu an evimin önünde, bakın sokağımda. Ne oluyor? Sokağımda, sokağımda şu an evimi kontrol ediyor, evimi kontrol ediyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen, hemen kamerayı alıyorum. Hemen güvenlik kameralarını kapattım, kamerayı aldım. Ve şimdi size Yarnaby'yi pencereden göstereceğim. Bir dakika, bir dakika. Hemen, hemen mutfak, mutfak penceresinden, mutfak penceresinden Yarnaby'yi görebiliriz. Şşş, şimdi, şimdi pencereyi açacağım. Pencereyi açacağım. Biraz eğiliyorum, biraz eğiliyorum ki Yarnaby benim evde olduğumu bilmesin. Şşş, hazır mısınız? Hazır mısınız? Perdeyi, perdeyi açıyorum. Perde, perdeyi açtım. Bakalım burada mı? İşte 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 Yarnaby, Yarnaby'yi görüyor musunuz? Sokağımda evime doğru geliyor. Kapa kapa perdeyi kapa, perdeyi kapa. Yarnaby şu an sokağımda ve evime doğru geliyor. Kesinlikle evime doğru geliyor. Bir dakika hemen. Abi Leyla'ymış, altıma sıçtım. Leyla'ymış ya, korktum. Hemen hemen kapıyı kilitliyorum. Kapıyı kapıyı kilitliyorum. Kapıyı kilitliyorum. Ama bu creepypasta lanetli yaratıklar gecenin üçünde istediği gibi eve girebiliyorlar. Kapıyı kilitlemem hiçbir işe yaramıyor. Bunu siz en iyi bilensiniz zaten. Sesler geliyor, sesler geliyor. Galiba galiba evime geliyor olabilir. Galiba evime geliyor olabilir. Bir dakika, bir dakika. Yatak odasına geldim. Yatak odasına geldim. Umarım, umarım şu an evimde değildir. Şş, ses çıkarmayın, ses çıkarmayın. Şimdi bakalım yarın bir evime girecek mi? Size, size onu göstereceğim. Sesler geliyor, sesler çoğalıyor şu an. İşte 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 Yarnaby, Yarnaby, Yarnaby gördünüz mü? Ha, ha, buraya gelebilir, buraya gelebilir. Yatak, ha, yatağın yanına geldim. Yatağın yanına geldim. Yarnaby, Yarnaby eğer beni gördüyse şu an buraya doğru gelecektir. Bakın kapıyı kilitlemem hiçbir işe yaramadı. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Hiçbir işe yaramıyor kesinlikle. Bu videoya like atın ve siz de korunun arkadaşlar. Yoksa siz de yanarsınız, başınızın yanmasını istemezsiniz değil mi çocuklar? Bir dakika, bir dakika.
Yarnaby burada. Yarnaby burada, şuna bakın. Görüyor musunuz? Yarnaby git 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 git. Ha, geri gidiyor. Ha, ha, ha. Geri gitti. Geri gitti. Yarnaby yatak odama kadar geldi. Yarnaby yatak odama kadar geldi ve gitti. Ha, bir dakika. Nereye gitti? Nereye gitti? Abi benim anlamadığım, benim anlamadığım bizim izlediğimiz Poppy Playtime kasetlerinde Yarnaby yoktu. Ama Yarnaby'nin burada ne işi var? Bunu gerçekten, bunu gerçekten anlayamadım ama bakalım Yarnaby hala evde mi? Yarnaby hala evde mi? Aa, burada yok, burada yok. Yarnaby, Yarnaby'den kurtulmuş olabilir miyiz? Çünkü şu anda Yarnaby'yi göremiyorum. Yatak odama kadar geldi ama sonrasında onu göremiyorum. Belki de, belki de gitmiş olabilir. Bir dakika. Evi, evi şöyle bir hızlıca kolaçan etmek istiyorum. Abi Leyla, yattığı yere bak Leyla'nın ya. Bir dakika, dışarıya, dışarıya bakacağım. Hazır mısınız? Dışarıya. Dışarıya bakacağım. Kapının kilitlerini açtım. Hazır mısınız? Dışarıya bakmak istiyorum. Bakalım. Olabilir mi? Burada olabilir mi? Şu an burada, şu an burada gözükmüyor. Burada gözükmüyor. Oh! Pianosaurus, Pianosaurus, Pianosaurus. Kapa, kapa, kapa. Pianosaurus. Abi kapıyı kilitlemiş yaramıyor. Pianosaurus oradaydı. Pianosaurus oradaydı. Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Yarnaby'nin gittiğini zannettik ama Yarnaby de hala evimde şu an. Hayır, hepsi burada. Hepsi burada. Poppy Playtime Chapter dört karakterleri burada. Abi kasetlerde onlar yoktu ama ona rağmen buraya gelmişler. Ben gerçekten, ben gerçekten yandım. Lütfen like'lara abanın ve beni kurtarın çocuklar. Yoksa ben gerçekten yandım. Bunu görmeniz lazım. Mommy Long Legs mi? Mommy Long Legs ölmemiş miydi? Şuna bakın, Mommy Long Legs. Hayır. Kapa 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 kapa. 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 Mommy Long Legs ölmemiş miydi Mommy Long Legs? Şu an evimde. Kapa. Kapa. Yardım edin.